Nerede Müslüman aldın? Beni en çok aldatabilecek kimdir biliyor musun? İnsanlar aldatamaz beni. Ehli kitap aldatır. Onlar içinde Müslüman aldatır. Müslümanlar içinde Süleymancı tarikatçı beni aldatamaz o kadar. Beni Nurcu aldatabilir. Nurcuların içinde en çok benim grubum ve yanımdakiler aldatır. Çünkü beni en iyi tanıyan, en çok haset edebilecek kişidir.
Abdullah İbni Selül iftira etmiş Ayşe validemize, münafıkların reisi. Sahabeler içerisinde hemen şey oldu, bir karışıklık oldu. Hemen sahabelerin içerisinde onlara takılan da oldu. Belki kafir değiller haşa ama dereceler hemen belli oldu.
Hemen.
Sahabe arasındaki dereceler tık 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 belli oldu.
Ha, olmasaydı şimdi olur muydu?
Sıdk orada ortaya çıkıyor.
Tabii canım. Bakayım ne yapacaksın? Yani Allah'ın şu yasaları, uydurukçası yasası, kanunu, sistemi hayret ediyorum ya. Bunu oturup yazıyorum gece bak. Düşünüyorum, kalkıyorum. Bu cümleyi yataktan kalkıp yazdım. Böyle yatarken düşünüyorum. Yani böyle bir yasa niçin konmuş, kural konmuş? Şöyle diyeyim. Ben buradan böyle düşmese, yukarıya çıksa bir defa attım. Bir daha attım böyle gitti. Bir daha attım şöyle gitti. Bir attım abi durdu. Peki ben de bir cesaret, bir güven getirmez böyle yasasız, kuralsız bir ortamda. Bu kalem atınca ne olacağı belli değil ki. Belki de buharlaşacak. O zaman insan güvensiz bir yerde yaşaması en korkunç fıtrata ihanettir. Ben öyle bir yasa, öyle bir sistemde olacağım ki nasıl işlediğini bilmem lazım. Ben suyu içince ne olacağımı, suyu dökünce ne olacağını, yukarıdan atlayınca ne olacağını biliyorsam, bu bilmek benim düşünce mutlak boyutumu muayyenleştiriyor ve inkişaf veriyor. Şey de öyle. Münafık fikirde boyutlaşmamıza vesile oluyor. Anladın mı? Yani kurallı bir şey. Mesela bunlar kurallı. Allah söylüyor. Bak neler çıkacak daha. Dün yoktun sen. Gençler vardı. Dün mesela 1, 1, 1, 1, 1 öyle. Murat da dedik abi dedi korktuk falan, o özellikler de var. Özellikler bizde olabilir. Şuursuzdur. Şuursuz münafık yoktur. O özellikleri bilerek yapana münafık deniliyor. Peki biz birisi bize elimize tutuşturdu yapıyor. Yap dedi. Peki birisi sana bunu tutuşturdu yap diyorsa başka birisi de diyor ki yapma diyor. Ve gerekçesini söylüyor. Sen hala o yanlışı tercih ediyorsan o yanlışla berabersen şöyle bir şey var.
Bak. Sana ikaz edildiği halde ne diyor Kur'an'da? Diyor ki yel'abun. Bırak. Çamurda oynasınlar diyor. Ve mâle resulül bela. Peygamberler ancak tebliğ vardır. Şimdi bu sözlerden de rahatsız kim olur? Bir gün demiştik, Allah rahmet etsin, benim abim vardı. Tevhidde ufkumu açan, bana çok emeği olan Hızır abi vardı Rize'de. Belden aşağı felçli bir abiydi, vakıftı. Dedi ki, abi dedim niye rahatsız oluyorlar bu tür meslek ve meşrep derslerini yapınca? Çünkü ben de safız, daha gençiz daha. Bak dedim, Hasan buyur abi dedim. Mecliste dedi hırsıza ait, onun cümlesi rahmetli ya. Hırsıza ait bir kanun yapılsa, çok ağır bir kanun. Kim şiddetli karşı çıkar dedi mecliste?
Hırsızlar.
Ya hırsızlar, ya hırsızlık yaptıran veya hırsıza meyil etti. Meyli var. Üç tane söyledi. İnsanlar üçe ayrılır. Ya kafirdir, ya Müslümandır, ya münafıktır. Burada öyle geçiyor. Ya hırsızdır, ya meyli vardır, ya da yaptırıyordur. Tamam mı? Şimdi bu tür derslerden rahatsız olan insan o hırsızdır. Laikaya karşı olan Risale, şahıs hakimiyetini, Risale unutturma olan tiplerdir. Çünkü unutmayın, münafık hangi cemaatte bulunabilir? Fert hakimiyeti olduğu her cemaatte mutlaka münafığın parmağı vardır. Resulullah'ın zamanında bile sahabenin içine gitmiş Abdullah İbni Selam. Ustad Hazretleri, baki hakikatler fani şahıslar üzerine bina edilmez. Edilirse ne kadar zararları görüldü diye Emirdan'da anlatıyor. Unutmayın, bir cemaatta fert hakimiyeti meşru ise, bu cümleyi tapu gibi şey yapın, anayasa. Bir daha söylüyorum. Bir cemaatta kişi hakimiyeti ne kadar meşru ise, kişilerin hakimiyetini o kadar meşru kılar ve yolunu açar. Eğer bir cemaatta esas, kural içinde işliyor, dusturları, kaideleri belli ise, onun içinde herkes hareket ediyorsa, o kişi hakimiyetini ve kişilerin hakimiyetini reddeder, parmak giremez. Girse bile asit gölüne etin düşmesi gibi yok olur. Bak diyor ki, ne olur bu manaya Allah aşkına bu noktadan bakın bakalım. Mutenasip olan eşya arasında meyil ve cezbe vardır. Yani birbirine temayül ederler ve yek diğerlerini celbederler.
Bak görüyor musunuz? Tam gelenlere kafayı takmayın. Bak birbirine temayül ederler. Bir daha okuyayım.
Meylederler.
Bak mütenasip olan eşya arasında meyil ve cezb vardır. Yani birbirine yakın olanlar cezb ve celp vardır. Yani birbirine temayül ederler, meyil ederler ve yek diğerlerini celbederler. Aralarında ittihat olur. Fakat birbirine zıt olan eşya aralarında nefret vardır, çekememezlik olur.
Nerede hocam?
107 İşaratül İcaz.
Mira Güzel.
Vallahi acayip. Şimdi bunları duyduğun halde kendini bulunduğun yerde sorgulamıyorsan, çok rahatsan sen de o tiptensin. Doğru veya yanlış. Ustad diyor ki münazaratta, ben dahi diyor. 30. sayfa mıydı? 14 müydü?
14 dediniz.
14'te. Diyor ki ben dahi belki de müfsitim. Çünkü hiçbir müfsit müfsidim demez. Siz miyenge vurmadan almayınız. Miyenge vurmaya da hiç gerek yok ki. Ortada bir bakıyorsun ki <clears throat> alalen haramı sana söylüyor. Yani münafık o kadar kalitesiz ki bizim kalitesizliğimizi gösteriyor. Murat'ım canım benim, bir daha söylüyorum. Münafık o kadar kalitesiz ki münafıklıktan çıktı kafir olmuş. Münafıklıktan çıkmış ya, münafık da yok diyeceğim neredeyse ha, utanmadan ben. Oysa her asırda bu ayetin masadakı bulunur. Her bir ayet küllidir. Her bir asırda efradı vardır. Tamam? Masadakları bulunur. Şimdi o kadar açığa çıkmış ki münafıklığa da gerek yok. Adama diyorsun ki şunu yap. Ama abi bu yanlış, haram. Hikmeti var. Ondan sonra bir sürü uçurtmada uçururum. Bir misal vereyim size uçurtmalardan. Sen 15 yaşında kimdin? Ondan daha ufak var mı? Yok. Size şöyle diyecekler. Ben 52 yaşındayım. Bizim dershanelerde büyüyen gençler. Ben sağ veya ölsem. Arkamdan bunlara diyecekler, şimdiden söylüyorum. Hasan abi var ya, neredeyse 30 sene, 40 sene fark var değil mi? 40 sene. Bunlara şöyle diyecekler. Bunu böyle yap. Benim adıma çok silik sözler dolaşacak. Dolaşıyor da. Hasan abi dedi. Ama külliyatta zıt. Bu külliyatta zıt yani bu. Diyecek bu gençler. Yetişiyorlar. Hatta cemaat için diyorum. Beni niye bekliyorsunuz sünneti kıldım? Hasan abi sünneti kılmasın öyle mi değil mi? Sünneti benim kılmama ne bekliyorsunuz? Mekruhtur. Aranızdan birisi imam olacak seviyede ise diğerlerini beklemek mekruhtur. Hemen kamet getir durun. Beni beklemek yanlıştır.
Böyle büyüyorlar. Ama yanında çok bulunan kişiyi Allah göstermesin imtihan olacak. Kendi sözünün doğruluğu için bir makbul insana istinad edecekler. Mesela bunlar için söylüyorum. Hasan abi böyle dedi diyecek. Peki abi diyecekler ona. Külliyatta böyle yazıyor. O da şöyle diyecek. Hasan abi gece Resulullah'ı görmeden, ondan onay almadan, onunla görüşmeden bunu demezdi. Peygamberle görüşen zatın sözünü mü sorguluyorsun? Hikmeti vardır ama burada ince manadır. Sen onu göremezsin diyecekler.
Putlaştırma sistemi.
Ha?
Putlaştırma sistemi.
Putlaştırma. Böyle yapacaklar size. Abi hayal yapılıyor. Ha? Yapılıyor. Allah Resulüne bile iftira yapılıyor. Harama bile şahit yapılıyor. Bak diyor ki, çok silik sözler ticarette geziyor. Ben demediğim halde dolaştırılacaklar. Bazı kişilere isnat edilen sözler var. O insanları tenzih ediyor. Onların diyeceğine inanmıyor. Çünkü alenen şeriata ve dine ve harama, haram olan bir şeyi dini şahsiyetler demezler. O kadar ahmak değiller. Eğer ilaç içirilmemişse. Dine ve Kur'an'a alenen haram olan bir şey sözü o zatın ağzına veremezsiniz. Veriliyorsa şudur. Çok silik sözler ticarette geziyor. Hatta benim sözümü de ben söylediğim için hüsnü zannedip tamamını kabul etmeyiniz. Belki ben de mufsidim. Ne yapacağım ustadım? Veya bilmediğim halde ifsat ediyorum. Öyleyse her söylenen sözün kalbe girmesine yol vermeyiniz. Mihenge vurmadan almayınız. Mihenk nedir? Edille-i şeriye. Artık hayal kimsenin cebinde din yok. Ki Hasan'ın cebinde olmadığı gibi kimsenin cebinde değil. Kitap, sünnet, icma, kıyas, fukaha belli mi kardeş? Haram helal belli. Artık kimse bu haramdır, bu helaldir demeye yetkisine sahip değil. Haram belli, Allah Resulü diyor. Helallar bellidir. Şeyler de diyor, şüpheler de bu ikisi arasındadır. Arkadaşlar hiç kimse ben münafığım demez. Alametlerini münafık birinci derste anlattım. Tam 1 saat 20 dakika. Tak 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 4 gün uğraştım. Hulasa ve cümleleri söyledik. Yani bak burada da çıkıyor. Şimdi konu değişiyor.
İlim onu tard eder diyor ya Hasan abi.
İlim onu tard eder. Allah razı olsun.
Yani şeyde İngilizler de bunu itiraf etmişler de çok Arap dünyasını Osmanlı aleyhine kışkırtırken Küfe alimlerinden, Basra alimlerinden çok şikayetçiler. Diyorlar ki onlar varken biz ideolojimizi oraya oturtamayız diyorlar. <clears throat> Ve önce ulemayı kaldırıyorlar.
Önce evet, ulema kalkmadan, bak şöyle diyeyim.
Çünkü Hazreti
Bu ayağa kalkmasını istemiyor musun? Bunu sündüremiyorsun. Bunu tutan kim? Bu el. Bu eli keserseniz düşer. Bu eli kesmeden bu düşmüyor. İşte Risale-i Nur cemaatine hücumu yönünü değiştirdiler. O mübarek kitap. İki yol denediler. Laikaları unutturdular. Birinci yöntem. Ondan sonra tutmadı. İkinci yöntemi yaptılar. Abileri, şahısları merci yapıp uçurdular. Abi, hocam, hoca, abi putlaştırdılar. Sonradan belirli bir kıvama geldikten sonra kitap unutturuldu. Laykalar yok. Bir iğne doğru dipte. Bir iftira tamam. Bir insanı yok etmek çok kolay. Tahrip kolaydır. Tamam. Ama külliyata bağlı olanlar mesela en çok kullanılan silah ve tesirli Barla kitabıyla yok ediliyor. Nedir o? İftira. Değil mi? İftira. Barla'da ne diyor? Gözüyle görmüş 4 tane şahidi getirip gösteremeyen. O da yalancı olmayacak bu. Bizzat. Bunların getiremeyenin sözü müteber değil, yalancıdırlar. Tövbe dahi etse diyor. Ebedi olarak onun o insanı sözünü dinlemeyiniz, yalancıdırlar. Bunlar kim biliyor musun? Bunlar o iftirayı yapanların mahkemede şahitliği İslam hukukunda kabul edilmiyor. Nikah kıyılırken bile nikahta şahitlik kabul edilmiyor. Eğer Barla laikası tutunsaydık, ona tutunsaydık, iftiraların yeri olmayacaktı. Eğer biz Emir Dağı'na tutunsaydık, içsel dengelerimizi kime muhabbet? El hubbu fillah ve el buzu fillah. Ha? Eğer Kastamonu'ya tutunsaydık, o zaman neyin doğru neyin yanlış eylem itibariyle görürdük. Çünkü Kastamonu dış dünyayı tanzim eder. Yap, yapma, git, gitme, doğru, yanlış. Emirdağ ise abladır, latiftir. Onun için latif yapıyorum. Kastamonu abidir. Emirdağ ablayı, Emirdağ layıkasını alsak içsel yapılanmayı oturtuyor, yerine koyuyor. Şu şudur, şu da şudur. Yapma diyor. Şimdi devam edeyim. İlim onu tard eder. Cehil onu davet eder. Arkadaşlar